Bedava alacağım şimdi. Bak, boğaz çakrası kendinizi ifade etme, dış dünyayla bağlantı sağlama çakranızdır. Bu çakra tıkandığında duygusal sebepler nedeniyle tıkanır çoğu zaman. Söylemek istediklerinizi söyleyememekle, asıl söylemek istediğinizle söylediğiniz arasındaki farkların kocaman oluşuyla ilgilidir oradaki tıkanmalar. Tiroid hastalığının sebebi budur çoğu zaman. Söyleyemediğin, anlatmak istediğin şeyi anlatamamaktan kaynaklanır. Onu rahatlatmanın, açmanın en kolay yolu bağırmaktır. Memleketin neredeyse yüzde doksanını dolaştım. Urfa'da da, Diyarbakır'da da, Batman'da da, Hakkari'de de, Kars'ta da, Ardahan'da da, Konya'da da yaptım, rahatlayın. Gevşeyin, bana katılın, bana eşlik edin, iyi geleceğim size. Tamam. Beraber bağıracağız. Nidanız şu: bıktım diye bağıracaksınız. Tamam mı? Ben söyleyince bıktım diye bağıracaksınız. Bak koca koca adamlar, abiler, ablalar oldunuz, eminim bu hayatta bıktığınız çok şey var, vardır. Ve o bıktığınız anlarda kocaman bıktım diye bağırmamışsınızdır. Çok istemişsinizdir muhtemelen ama bağırmamışsınızdır. Edep, adab demişsinizdir, saygı demişsinizdir, başıma iş almayayım demişsinizdir, stratejik olmalıyım demişsinizdir. Bir sürü sebep sonrası demişsinizdir bir sürü şey ve gerçekten söylemek istediğiniz anda söylememişsinizdir. O anların hatırına kocaman bağıracağız, şu boğaz çakramızı biraz açacağız, tamam mı? Ben üç deyince bıktım diye bağıracağız ama kocaman. Gevşeyin, rahatlayın. Bir, iki, bağır. Böyle arkana yaslan, şurada biriken ne varsa çıkacakmış gibi, tamam mı? Burada şu anda atacakmışsın gibi, hadi. Çekinecek bir şey yok, eminim bak en, en, en küçüğünüz otuz yaşında, bıktığı çok şey vardır hayatta. Bağırın, en azından bu anın kıymetini bilin, azıcık da olsa rahatlayın. Bir, iki, bağır! Güzel, fena değil ama o tercihler gelinceye kadar. Bir, kocaman, ağır abi ablalık kapıda, akıl kapıda, eğlenip eğleneceğiz. Sonra belki de, yani çoğu ağlayarak gider benim sunumlarımdan. Yani ona da hazırlanın, biraz eğlenelim, bak ağlatacağım sizi. Bir, kocaman, tamam mı? Kocaman, kocaman. Ya ben hiç bağırmadım, bağır burada. Burada bağır. Tamam. Bir, iki, bağır! Sonuna bir de şunu ekleyelim. Şöyle bir içimiz iyice ferahlasın. Sonuna bir de lan koyacağız, tamam mı? Şöyle. Bıktım lan! Bir, iki, bağır! Bunu söylemek istediğiniz ama söyleyemediğiniz o anları hatırlayın. O anların hatırına içinizden her şey gidecekmiş gibi kocaman O anların hatırına içinizde biriken ne varsa kocaman gidecekmiş gibi şöyle keyiflenelim, eğlenelim biraz, bağırın. Bir, iki, bağır! Bir, iki, bağır! Vallahi azıcık rahatladınız, alkışlayın kendinizi. Şimdi azıcık daha bağıralım, biraz rahatlatayım sizi. Bunların bilimsel taraflarını size anlatmıyorum. Aranızda psikologlar, psikiyatrlar varsa ya da gidenler varsa yanında filmlere, onlara gittiğinizde onlar size bunun adının bağırma terapisi olduğunu söylerler. Çok işe yarar. Fırsat bulduğunuzda bağırın. Günlük hayatta pek mümkün olmayabilir ama burada çok mümkün. Bak, efendim. Yani çok yapmasanız hani. Peki. <laughs> Şimdi kocaman bir daha bağıracağız. Nidamız şu. Kendim için. Tamam. Kendim için. Yaptığım her şey bilimsel ama televizyonculuktan gelme bir kaşarlık var. Kaşarını yapıyorum, bilimselini yapsam çok canınız sıkılır. Kendim için diye bağıracaksınız. Kendim için. Tamam. Bir, iki, bağır! Bir, iki, bağır! Bir, iki, aç ağzını kocaman, kocaman yapın, kocaman. Bir, iki, bağır! Bazen böyle olur hayatta. Gün gelir, en sevdikleriniz gider sizden. Uğruna çok şey feda ettikleriniz bir bakmışsınız, arkasını dönmüş gitmiş. Madik atarlar sana arkadan, onlar için çok şey yapmış olsan dahi. Memnuniyetsizliklerini yüzünden okursun, ulan sana neler neler ettim, hala mutsuz, hala memnunsun. Kendiniz için, kendiniz için yaşayın. Kendiniz için yaşayın. Bu bencilce ya da egoistçe yaşamak demek değil. Evvela kendinizi güçlendirin demek. Hep önce kendinizi güçlendirin. Sonra kimi istiyorsanız onun yanında olursunuz. Sonra bana yalan söylediler, beni kandırdılar, beni aldattılar, beni öldürdüler. Öldürmeye doymadılar, arkalarına bakmadan çekip gittiler demezsiniz. Önce kendiniz için yaşayın, kendinizi güçlendirin. Sonra kim ne istiyorsa, vermek istiyorsan ver. Verdiğin hiçbir şey için asla pişman olmazsın. Çünkü sen güçlüsündür ve senden gidecek, eksilecek hiçbir şey yoktur. Evvela kendiniz için yaşayın.
Şimdi beyefendi edepsizleri ele almışken minik edepsizi daha yapabilir miyiz? Sınırlı. Peki ben biraz çakranızı açayım. Kaldır bunu. Sağa kaldır, solu da böyle getir. Şimdi bak bize geliyor dedim ya böyle çakra açmaya bin lira alıyoruz zaten. Şimdi tadını çıkarın, eğlenmeye bakın. Bak e, sevgili dostlar, e, bunu bir cümleyle tırnak içinde söyleyeyim. E, yedi göbeğim acıyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Yanlış bir şey olsa bana söylerler. Senede yüz bin kişiye konuşuyorum ben. Elbet söylerlerdi. Oğlum yanlış yapıyorsun diye. Kaldır. Rahatlayıp bunu da buraya getir. Yavaşça indir. Kaldır. Yavaşça. Kaldır. Sevgili dostlar, Türk usulü çakra böyle açılır. Tadını çıkarın. Eminim bunu yapmayı istediğiniz çok an olmuştur. Çok an olmuştur. Kaldır. Bir, iki, hızlıca indir. Kaldır. Bir, iki, hızlıca indir. Kaldır. Bekle. Şimdi bak. Biraz yüzleşme olsun bu. Ya hakikaten bu hayatta canını sıkan, keyfini kaçıran, sana yaptıklarıyla ya da yapmadıklarıyla hayatını zindan eden insanlar olmuştur, vardır olacak. Bunu yapmayı çok istemişsindir ama ya nasıl yapayım demişsindir. Onların aha da şimdi hayal edin burnunun ucuna yaptığınızı. Kaldır. Bir, iki, bir de nida ekleyelim buna, tam beşe alalım. Kaldır kolunu, kaldır. Nidamız, nidamız al. Kaldır. Bir, iki, tadını çıkarın, eğlenin, at. Kaldır. Bir, iki, kocaman, at. Kaldır. O adamın burnu ucuna gelsin. Bir, iki, kocaman, kocaman, en kocaman. Bir, iki, at. Alkışlayın. Şimdi beyefendi dedi ki, bütün salon sana yaptı hocam dedi. Vallahi doğru. Ee, artık senede yüz bin kişi yapınca alıştı. Bir gün Tekirdağ'da hiç unutmuyorum. Çorlu'da insan kaynakları uzmanlarıyla konuşuyorum. Bu A bilmem ne. Hepsi büyük babaların insan kaynakları uzmanları gelmiş oturuyorlar. Böyle işte yapıyoruz böyle şeyler. Baba sen bize ne yapıyorsun dedi. Senin derdin ne, amacın dedi. Ben dedim Diyoruz, ne yapalım? E sen istedin bunu dedi. Bak, ceketi çıkardı, gömleği sıyırdı, ayıptır söylemesi yaladı. Dedim baba helal olsun sana, sen işi çözmüşsün. Şimdi azıcık daha ısındırayım sizi. Kaldırın şunları. Evet, neydi bu parmağın adı? Kaldırın, kaldırın, kaldırın. Evet, beraber söyleyelim, adı neydi? Neydi? Bunun adı bizim gibi adamlar için Serço'dur. Serço. Tamam. Yanındakini Serço'yu tut. Yanındakini Serço'yu tut. Yanındakini, yanındakini. Herkes yanındaki arkadaşını Serço'yu tutsun. Tadını çıkarın. Yanındaki arkadaşınızın serçesini tutun. Sevgili dostlar, bakın bazen şöyle olur. Hakikaten sana çok uzak hissettiğin adam aslında sana serçe parmak yakınlığındadır. Gereken tek şey onu uzatmaktır. O cesareti gösterirsen, işte network böyle yapılıyor. O serçeyi uzatma cesaretini göster. Hadi kaldır. Şimdi azıcık spor yapalım. Ben saydıkça bir ileri bir geri, bir sağa bir sola yapacağız. Tamam. Tümay. Bir, bir. Müzikle beraber azıcık daha terleteyim sizi, bak size ne vereceğim. Müziği de duyun. Saydıkça öne, geri, yana, sağa sola. Hadi bakalım. İleri, geri, sağa, sola, ileri, geri, sağa, sola, kaldır, kaldır. Kaldır. Tadını çıkarın. Eğlenin. Tadını çıkarın. Tadını çıkarın. Oyna. Alkışlayın kendinizi. Şimdi bu kadar şamatadan sonra gelelim benim size gelme nedenime. Şimdi dedim ya, o kadar şaşalı bir dönemden sonra.